Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilinçaltınızı en kesin, en doğru yolda programlamanızın yolları, 3 tane yolunu anlatacağım. Ama başlamadan önce ne yapıyoruz? Bu tarz videoların devamını istiyorsak kanala abone olup bana destek olmayı unutmuyoruz. Bir de videolara bol bol like atmayı unutmuyoruz ki diğer insanlar da bu bilgilerden yararlansın. Şimdi bilinçaltımızı doğru programladığımızda bir önceki videoda size balayı efektini anlatmıştım. Ve doğru programlanan bilinçaltı size bunu siz düşünmeden, siz o anda bilinçli olarak karar vermeden de yaşatabileceğini anlatmıştım. Şimdi peki bu bilinçaltı programlamasını doğru yapabilmenin ya da sürekli kalıcı olarak alışkanlık haline getirebilmenin 3 tane yolunu anlatacağım. Şimdi bunun ilk yolunu bir önceki videoda da anlatmıştım. Uyku olumlamaları. Uyku olumlamaları arkadaşlar, gece siz yatağa yattığınızda yanınıza ne yaşamak istiyorsanız, neyi hayatınızda yaratmak istiyorsanız onunla ilgili kendi ses kaydınız da olabilir, başka birinin ses kaydı olabilir ama bilinç, ben şunu düşünüyorum. Size iyi gelen hangisi ise aslında bunun, evet, ilk başlarda kendi sesimizi daha rahat tanımlayabildiği için bilinçaltının daha rahat alacağını düşünmüştüm ama daha sonra çok fazla bununla ilgili deneme yaptığım için başkasının sesini de, çünkü o uyku kısmına girdiği zaman başkasının sesinin de çok etki etmediğini aslında, çok etki etmediğini derken yani hani değişiklik yaratmadığını anladım aslında. O yüzden iki türlü de kullanabilirsiniz. Benim de bu konuyla bütün hepsiyle ilgili çok fazla meditasyon kayıtlarım var. Oynatma listelerinde bulabilirsiniz bunları. Bunları gece yatarken yanınıza açıyorsunuz. Tam uykuya daldığınız, yani uykuyla uyanıklık arası sürece teta süreci deniyor. Ve bu teta sürecinde bilinçaltınız bütün şeyleri açmış bir şekilde kayıda hazır bekliyor. İşte bu evrede, bunu bir de sabah ilk uyandığınızda aynı evrede yaşarsınız. O ilk uyandığınız, hani böyle tam kendinizi gelmediğiniz, daha olayı algılamadığınız evre işte o teta evresi. Ama uyumuyorsun artık ama uyanık da değilsin bir yandan evresi yani bu. Ve bu evre sizin böyle kaydı net olarak alabileceğiniz evreler. Ben bu kaydı en az 7 gün, en fazla 21 gün ya da daha fazla dinleyebilirsiniz eğer hala böyle oturmadığını düşünüyorsanız, hala istemediğiniz durumların olduğunu düşünüyorsanız hayatınızda daha fazla dinleyebilirsiniz sadece. Bunu bana alışkanlık yapması için dinliyorum. Bunun altını çiziyorum. Yani uyku olumlamaları aslında bilinçaltınıza alışkanlık kazandırmak için. Çünkü bir önceki videoda anlatmıştım. Bilincimiz %5'ini yönetiyor ve yaratıcı olan, yani düşünen, bir şeylere karar veren, öğrenen. Çünkü bilinci eğitmeniz çok kolaydır. O okula gidiyorsunuz mesela, matematik öğretmeni bir şey öğretiyor. Onu bilinçli olarak öğreniyorsun. Sonra eve geliyorsun ve mesela atıyorum çarpım tablosu. Hatırlayın eski yıllarınızda.
Çarpım tablosunu ezberlemek için çok fazla alıştırma yapıyordunuz. İşte o alıştırma yaptığınız kısım bilinçaltınıza artık işlendiği ve bir süre sonra çarpım tablosunu otomatik olarak söyleyebiliyorsunuz. İşte bunların hepsi bu hafıza, işte alışkanlıklarla yönetilen kısım ise sizin bilinçaltı kısmınız. Şimdi uyku olumlamaları birinci yol. Bu hani en kolay ve en zahmetsiz yollardan bir tanesi aslında. Ama ben maalesef uyku olumlamaları konusunda çok zorluk çeken bir insan olduğum için diğer yolları kullanmayı tercih ediyorum. Genellikle yatarken ise daha olumlu, pozitif bir konuşma, yani olumlama dinlediğim zaman böyle ne bileyim böyle bir garip oluyorum. Çok da çözmüş değilim kendim o konuyla ilgili. Ama genellikle böyle daha pozitif bir şey izleyerek uyuyorum ki hani kötü bir şey kaydolmasın, hani o anda bir şey geçmesin diye. Ve ikinci yol ise tabii ki de tekrarlama. Şimdi tekrarlama çok hani kesin yol, yani kesin kez böyle şey yapma ama sabır isteyen de bir aynı zamanda süreç. Çünkü maalesef tekrarlamayı bilinçli olduğunuz dönemde yapıyorsunuz. Şimdi mesela işte parayı çekiyorsunuz. Ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim. Ne kadar o anda zengin olmasanız bile sürekli kendinize ben zenginim, ben zenginim, ben zenginim diye tekrarlamanız gerekiyor. Ve bu biraz evet bilinçli anlamda yapıldığı için insanı daha biraz zorlayan bir kısım ama yapılmayacak diye bir şey yok. Zaten bunu böyle 4-5 gün düzenli olarak kendinizi birazcık zorlayarak yaparsanız, mesela çok mutsuz olsanız bile ben mutluyum, ben mutluyum, ben mutluyum dediğiniz zaman ya da işte şimdi hemen yazacaklar, özel kişiye uygulanabilir mi? Evet, özel kişiniz için de aynı. Biz onunla birlikteyiz, biz onunla birlikteyiz, biz onunla birlikteyiz şeklinde sürekli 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 tekrarladığınızda bu bir süre sonra sizin alışkanlığınız haline gelecek ve bunu 4-5 gün üst üste yaptığınızda da şunu fark edeceksiniz. Negatif düşüncelerinizin daha az aklınıza geldiği ve dışarıdaki durumların daha az, da böyle yavaş yavaş düzelmeye başladığı vesaire bu sürece gireceksiniz. Ha bu küçük de olabilir, büyük bir anda büyük bir şey de olabilir. Bu bilinçaltının <laughs> neresine denk gelirseniz yani o kısımda net bir şey söyleyemiyorum ama bu durum böyle. Şimdi üçüncü yol ise bu EFT tapping deniyor buna, yani EFT tıklamaları diye de çevirebilirim ben. Bu tappingler arkadaşlar, bu da çok bilimsel bir şey ve bunu akupunkturcular aslında çok kullanıyor. Daha önce yani bilimsel anlamda insan vücudu his yaparken belli bölgelerden geçen sinirlerin direkt olarak beyine komut verdiğini ve beyinde bir takım etkileşim yarattığı keşfedilmiş. Akupunktur da zaten bunun üstüne yapılan bir aslında uygulama. Belirli sinir uçlarına iğne yardımıyla iğneler sokularak vücudun tedavi edilmesi Tedavi edilmesi tedavisine <laughs> akupunktur diyoruz. Şimdi bu EFT tapping ise o bölgelere dışarıdan yaptığınız little yani tıklamalarla o bölgeyi düzenli olarak uyarıp beyne sinyal gönderme tekniğe dayanıyor. Konuşamadım da çok özür dilerim. Şimdi bunu günlük 15 dakika kendinize ayırıyorsunuz ve gerçekten bu da çok hızlı çalışan bir aslında tür. Her seferinde tek olumlaması için karışık olumlama yapmayın. Karışık olumlamalar yaptığınızda çünkü doğru sinyali yani sizin de kafanız karışıyor. Nereye vururken ne söyleyecektim, bu da karışıyor. O yüzden tek olumlama üzerinden gidin. O olumlamadan %100 kendinizi öyle hissettiğiniz zaman öbür olumlamaya geçin. Mesela öncelikle ben bu tappingleri tabii ki de kişisel, yani self concept yaparken daha çok kullanıyorum. Mesela diyorum ki kendimi yeterli hissetmiyorum diyelim ki. Diyorum ki şimdi noktaları da göstereceğim size, nereye tapping yapmanız gerektiğini daha net anlayacaksınız. İki parmağınızla şu kaşlarınızın tam birleşim noktasına, tam şu noktaya ufak ufak vurarak diyorum ki ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. Daha sonra şu gözümün tam bitiş çizgi noktalarına ben yeterliyim, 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 ben yeterliyim. Daha sonra gözümün tam şu alt noktasına, tam şuralara ben yeterliyim, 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 ben yeterliyim. Okey? Daha sonra burnun şu dudağın hemen üst kısmı ben yeterliyim, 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 ben yeterliyim. Ben yeterliyim. Ben yeterliyim olmuyor. <laughs> Çok fazla benim bilinçaltım anlıyor da siz onu ben yeterim mi oluyor? Ben yeterliyim. Ben yeterliyim oluyor ya. Garip geldi ama neyse. Tam şu çene kısmına ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. Daha sonra şu kemiklerinizin olduğu tam şu noktalara ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben Yeterliyim. Daha sonra bu kaburga kemiklerinizin son iki kaburganızın olduğu yerin arasına vuruyorsunuz. Ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. Son olarak da, son olarak değil, sondan içi, şu serçe parmak ve yüzük parmağınızın ortasında kalan şu nokta ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. Şu nokta ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. En sonda da bilek. Ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim, ben yeterliyim. Tapping bu. Bunu günde 15 dakika düzenli olarak uyguladığınızda çok büyük faydalarını göreceksiniz. Bu arada her tapping'i bitirdiğinizde yeni bir olumlama tercih edebilirsiniz. Ben yeterliyimi bitirdim mesela, işte ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim. Bu arada bu tapping'in bir vurma sayısı yok arkadaşlar. Yani buraya 15 kere vuracağım, buraya 20 kere vuracağım. Kendinizi hazır hissettiğiniz zaman zaten bir vücudunuz size o uyarıyı veriyor. Yani tamam, hani ben aldım o mesajı o yerden diye hafif böyle bir uyuşma geliyor o noktaya. Ve hani diyorsun işte ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, işte ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim diyorsun. Ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim, ben sevilenim. Okey? Bunun süresi tamamen size kalmış ama günde 15 dakika bu tappingleri yapıp olumlamalarınızı söylediğinizde olumlamalarınızın daha iyi beyne sinyal verdiğini ve bu konuyla ilgili daha az negatif düşünceniz olduğunu söyleyeceksiniz. Bu tapping de aynı uyku olumlamaları gibi en hızlı yöntemlerden biridir. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Buna enerji psikolojisi adı altında söylerler. Enerji psikolojisi klasik olarak bu EFT tappingler üzerine kuruludur. Yani EFT dokunmaları mı diyorsunuz artık? Ya da ben bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Türkçesini bilenler aşağı yorumlara yazsın arkadaşlar. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.